Haberin kalbinin çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişme ile tekrar sizlerleyiz. on beş Temmuz'un Cezayirli tanıkları, Türkiye'nin zaferi İslam aleminin zaferi demektir. Türkiye adına zafer ilan etti. Fethullahçı terör örgütünün, FETÖ, on beş Temmuz iki bin on altıdaki darbe girişimi sırasında İstanbul'da bulunan Cezayirliler Türk halkının direnişini unutamıyor. Cezayirli Abdullah Yasir Bindemirci ile Sümeyye Ramdum, Türkçe eğitimi almak üzere gittikleri İstanbul'da FETÖ'nün başarısız darbe girişiminin yaşandığı o karanlık geceye şahit oldu. Bindemirci, altı yıl önce daha bir üniversite öğrencisiyken gittiği İstanbul'da, FETÖ'nün darbe girişimi gecesi yaşadıklarını A'ya anlattı. Terörist bir örgüt tarafından Türkiye halkının silahları Türkiye halkına doğrultulmuştu. Kökenleri itibarıyla Türkiye'li olan Bindemirci, iki bin on altıda on dört Temmuz Perşembe günü geldiği İstanbul'da ertesi gün bir darbe girişiminin yaşanmasının kendisinde çok ciddi bir etki bıraktığını belirterek şunları söyledi. iki bin on altı yılının on dört Temmuz Perşembe günü Cezayir'den İstanbul'a gittim. Bir sonraki gün ise hem Türkiye hem de İslam dünyası tarihinde yeni bir dönüm noktası olacak bir gündü. İşte o gün başarısız darbe girişiminin günüydü. Terörist bir örgüt tarafından Türkiye halkının silahları Türkiye halkına doğrultulmuştu. Bindemirci, Türkçe öğrenmeye önem verdiğini ve o dönem eğitimini Türkiye'de tamamlamak istediğini ifade ederek, o gün Cezayirli arkadaşlarımla İstanbul'un Osman Bey semtindeydim. Tam o sırada İstanbul semalarında uçan savaş uçaklarının sesleri duyulmaya başlandı. Korku dolu anlardı. Ama asıl unutamadığım şey, sokaklara çıkan halkın tekbir ve sloganları ile minarelerden yükselen sela sesleri oldu, dedi. Tank ve silah seslerine karışan selaların kendisini çok etkilediğini dile getiren Bindemirci, gerçekten o mermi ve tank seslerine karışan sela seslerini unutamıyorum. Hayatımda unutamayacağım, en çok etkilendiğim şeydi bu. İşte Allah'ın böyle bir halkı yalnız bırakmayacağını idrak ettim, ifadelerini kullandı. Bindemirci, Türk halkının gurur duyması gerektiğini, Türkiye'nin devletiyle, milletiyle, ordusuyla, polisiyle darbeyi engelleyebildiğini vurgulayarak, tam bu bağlamda Cezayirli düşünür Malik bin Nebi'nin, eğer Osmanlı Devleti olmasaydı, ayakta olduğu süreçte var olmasaydı, İslam dünyası haritadan silinecekti şeklindeki sözünü hatırladım, diye konuştu. Cezayir'in de bin sekiz yüz otuzdan bin dokuz yüz altmış ikiye kadar Fransız sömürgeciliğine karşı verdiği mücadelede en az beş milyon insanını kaybettiğini hatırlatan Bindemirci, şöyle devam etti: Darbe gecesi olayların tam ortasında, Türkiye halkının müthiş bir izzetle donandığını hissettim. Halkın tanklara nasıl karşı koyduğunu, yaylım ateşine karşı nasıl hareket ettiğini, tamamen sivil yapısıyla, elinde hiçbir imkanı olmaksızın sadece azmiyle darbe girişimini nasıl durdurduğunu gördük. İşte bunu yapan gerçekten yüce bir millettir.
O gece bu milletin galip geleceğine inanıyordum, çünkü hakkın safı çok belliydi ve güçle alınan sadece güçle alınabilirdi. Türkiye'nin zaferi İslam aleminin zaferi demekti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla yedi Ağustos iki bin on altıda Yeni Kapı'da düzenlenen darbe karşıtı mitinge katıldığını belirten Bindemirci, şöyle konuştu: Tabii o güne kadar İstanbul'un her tarafında hemen hemen her gün demokrasinin, özgürlüğün, halkın, Türkiye'nin, İslam aleminin zaferi dolayısıyla gösteriler düzenleniyordu. Türkiye'nin zaferi İslam aleminin zaferi demekti. Çünkü Türkiye, İslam aleminin manevi kıymetini temsil ediyordu. Yeni Kapı'daki miting sırasında tanıştığı bir satıcının söylediklerinin de kendisini çok etkilediğini vurgulayan Bindemirci, miting sırasında üzerinde on beş Temmuz ile ilgili baskı bulunan tişörtler satan birini gördüm ve ben de bir tişört almak istedim. Satıcı bana nereli olduğumu sordu, Cezayirli olduğumu söyleyince, ben Cezayir'i de halkını da çok seviyorum dedi. Sonra bana, o gece destan yazıldı dedi. Bunu söylerken de büyük bir gurur ve onurla söylüyordu. Ama gerçekten Türkiye halkı bunu hak ediyor, ifadelerini kullandı. Bindemirci, Türkiye'nin Allah'ın yardımı ve halkın ortaya koyduğu irade ile hain darbe girişimini engellediğini belirterek, hak ve batıl birbirinden belli olmuştu artık, Allah'ın yardımı ve Türkiye halkının ortaya koyduğu büyük kahramanlık sayesinde. Darbe girişiminde bulunan bu terör örgütü, çok açık bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri'nden, Avrupa Birliği'nden ve Siyonist rejimden destek alıyor, dedi. Türkiye'nin on beş Temmuz'da düşmesinin İslam dünyasındaki birçok kalenin de düşmesi anlamına geleceğini söyleyen Bindemirci, şunları kaydetti. Türkiye'nin o gece düşmesi İslam aleminde birçok kalenin düşmesi anlamına geldiğine inanıyorum. Çünkü Türkiye emperyalistlerin, sömürgecilerin yayılmacı ve tamahkar politikalarına karşı giden yolda bir engeldi. Özellikle Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Davos'ta ortaya koyduğu tavır Siyonist rejime ve Batı dünyasına indirilmiş güçlü bir tokattı. Onun için Türkiye'nin kalkınma projesini tüm araçlarla başarısızlığa uğratmaya çalışıyorlar. Allah'tan Türkiye'yi ve tüm İslam alemini tuzak kuranların tuzaklarından korumasını diliyorum.